Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Çiftlikte rüzgarlı bir gün. Bakın, galiba Terry'nin Buster'a göstermek istediği bir şey var. Hey, bu sıcak hava balonu Monty. O Terry'nin eski bir arkadaşı. Merhaba de Buster. Havada bir balon gibi uçmak gerçekten çok eğlenceli olmalı. Ama hayır, rüzgar şiddetini artırıyor. Umarım Monty uçup gitmez. Olamaz, İp koptu. Rüzgar Monty'yi hızla uzaklaştırıyor. Çabuk ol Buster, hemen onun peşinden gitmelisin. Yoksa kim bilir nereye uçup gider. Monty oldukça yüksekte. Onu yere nasıl indireceksin? Bak, bir ip. Acaba Buster'ın aklından ne geçiyor? Acele edin beyler. Monty'nin önüne geçmeniz gerekiyor. Buster şimdi ne yapacak? Aa, tabii ya, kement. Hadi at kementini kovboy. Aa, çok yaklaştın. Ama Monty uçmaya devam ediyor. Monty'yi kurtarmanın bir yolu olmalı. Buster orada ne gördü ki? Bu dondurma kamyonu Iggy. Üstelik bir sürü balonu var. Sanırım Buster'ın planını biliyorum. Bakın, Buster tüm balonları kendine bağladı. Şimdi de gökyüzüne doğru havalanıyor. Hadi Buster, yapabilirsin. Monty'yi yakala. Ha gayret. Hadi, ha gayret. Onu tuttun. Aferin Buster. Günü kurtardın. Monty sana minnettar. Monty yine güvenli bir şekilde bağlandı. Şu balon gibi havalanıp uçmayacak. Aferin sana Buster.
İşte Buster ve İzci. Çamurlu su birikintisinde oynarken çok eğleniyorlar. Ama hayır. Zavallı Scout biraz hasta hissediyor. Aa, sorun değil. Yarın tekrar birlikte oynayabilirler. Şimdi Buster içeri giriyor ve bir şeyler atıştırıyor. Eyvah! O elmayı yemeden önce çamurlu tekerleklerini yıkamadı. Bu pek temiz değil. Ve her yerde çamurlu tekerlek izleri bıraktı. Eyvah! Ertesi sabah anne Buster'ı uyandırmaya gelir. Ama hayır. Buster hiç iyi görünmüyor. Zavallı Buster.
Oo, ateşi var. İyileşmesi için bugün evde kalması gerekecek. Şimdi biraz ilaç zamanı. Buster görünüşünü beğenmedi ama anne bunun onun iyileşmesine yardımcı olacağını biliyor. İşte o kadar da kötü değildi. Şimdi Buster'ın biraz dinlenmesi gerekiyor. Ertesi sabah Buster çok daha iyi hissediyor. İzci de kendini daha iyi hissediyor. Dışarı çıkıp tekrar oynayabilirler. Ama bir saniye. Anne bir daha hastalanmamaları için önce ellerini yıkamaları gerektiğini söylüyor. Herkese bravo. Bekleyin. Annenin başka bir fikri var. Hastalanmamak için bu yüz maskelerini de takabilirler. İşte. Artık Buster ve İzci dışarıda güvenle oynamaya hazır. Şimdi çok mutlular, kendilerini daha iyi hissediyorlar.
Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger! <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar. Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor. İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout.
Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes. Merhaba Buster. Eğlenmek için yeni bir gün, öyle değil mi? Olamaz. Bu haydut otobüs. Buster dikkat et, çarpışacaksınız. Bir dakika, neler oluyor? Vay canına, havada duruyorsun. İnanılmaz bir şey Buster. Sen acaba uçabilir misin? Vay canına. Bir süper kahramana dönüştün. Çok hızlısın. Süper Buster geldi. Huhu! Buster ne gördü ki? Bu polis arabası Otis. Acaba Otis tünelin içinde ne arıyor? Bir dakika. Bu haydut otobüs. Ne işler peşinde bu? Durum iyi görünmüyor. Olamaz. Kocaman bir kayayı iterek Otis'i tünelin içine hapsetti. Otis'i kurtarmalısın Buster. Haydut otobüsün paçayı sıyırmasına izin veremezsin. Kaya çok ağır görünüyor. Sorun değil Buster. Sen artık bir süper kahramansın. Onu kurtarabilirsin. Oh Buster, gözlerin harika. Lazer ışınların var. Çok iyi Buster. Otis'i kurtardın. Şimdi o yaramaz haydut otobüsü yakalayalım. Haydut burada. Yine kötü bir şeyler peşinde olduğu belli. Scout dikkat! Zavallı Scout. Bak burada kim var? Şimdi başın dertte. Süper Buster geldi. Buster, onu durdurabilirsin. Süper Buster hayduttan çok daha güçlü. Bu onu durduracaktır. Buster şimdi de Scout'un gölden çıkmasına yardım ediyor. Hayduta bakın. Şimdi göle o saplanmış. Oo, meğer hepsi bir rüyaymış. Öğretmenin pek hoşnut değil gibi. Bakın Buster ve Robin. Buster sakız çiğnemekten büyük keyif alıyor gibi görünüyor. O da ne? Şişenin içinde bir not var. Acaba ne yazıyor? Oo, bu bir hazine haritası. X işareti hazinenin yerini gösteriyor. Buster ve Robin gömülü hazineyi bulmaya gidiyorlar. Peki hangi yöne gitmeleri gerekiyor? Orada bir iskele var. Bakın. Issız bir adada şurada. Buldular. Aa, deniz köpek balıklarıyla dolu. Adaya geçmek için güvenli bir yol bulmalılar. Bakın, bu vapur Katrina. Sahilde kuma saplanmış. Tekrar suya dönmesi için biraz ittirmek gerekebilir.
İşte bu Buster. Çok iyi. Harika. Katrina tekrar suya dönüyor. Bu olamaz. Bir delik var. Biri o deliği onarmazsa Katrina batabilir. Galiba Buster'ın bir planı var. Acaba sakızla ne yapıyor? Oo! Sakızını deliği kapatmak için kullanıyor. Çok akıllıca Buster. Artık köpek balıkları onları yakalayamaz. Bir sonraki durak ıssız ada. Harika. Buster ıssız adaya vardı. Şimdi geriye hazineyi bulmak kaldı. Buralarda bir yerde olmalı. İşte X işaretini de buldu. Buster kazmaya başlıyor. Vay canına, bir hazine sandığı. Bakın, bir madeni para. Acaba Buster onu ne için kullanacak? Bakın, Digley var gücüyle Katrina'da oluşan deliği onarıyor. Oo, Buster madeni parayla Digley'e ödeme yapıyor. Katrina'nın onarılmasına yardım ediyor ve yeni arkadaşına böyle teşekkür ediyor. Çok eğlenceli bir macera. Oh, vay canına. Buster bir roket olmuş ve şimdi uzaya gidiyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve fırlat. Buster nasıl gidiyor bakın. Harika. Başardın Buster. Şu an uzaydasın. Burası ne güzel bir yer. Sanırım Buster uzayı biraz keşfetmek istiyor. Şuna bakın. Bir kırmızı gezegen. Daha yakından bakmak için oraya gidelim. Merhaba küçük uzay dostumuz. Eminim bu uzaylı daha önce hiç otobüs görmemiştir. Şimdi nereye gidiyorsun Buster? Oo, bu bir sarı gezegen. Etrafındaki devasa halkayla çok güzel görünüyor. Şuna bakın, Buster halkanın etrafında bir tur atacak. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Wow, çok eğlenceliydi. Buster şimdi ne görüyor? Bu bir mor gezegen. Kocaman değil mi? Oo, Buster gezegenin etrafında dört dönüyor. Yuvarlak mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Ama bir dakika. Olamaz. Bir mavi gezegen. Buster çok hızlı gidiyor. Sanırım gezegene çarpacak. Oh, çok şükür. Sadece bir rüyaymış.
Bir şeyin yok Buster. Bak, Scout teleskopunu kullanarak gece gökyüzüne bakıyor. Sen de bak Buster. İşte mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Merhaba küçük uzaylı dostumuz. Hadi uyan Buster. Yepyeni bir gün başlıyor. Bir dakika.
Oh.
Etrafta renk yok. Çok tuhaf. Robin'in bile rengi yok. Bak Robin. Buster seni yine renkli yaptı. Aferin sana Buster. Olamaz. Yavru ördek üzgün görünüyor. Rengini kaybetmiş. Belki Buster yardım edebilir. Çok iyi. Rengi tekrar yerine geldi. Oo, bak ördekçik ne kadar mutlu oldu. Şuna bak. Terry'nin çiftliği de renklerini kaybetmiş. Buster yardımcı olabilir mi? Elbette olabilir. Sihirli dokunuşların var Buster. Olamaz. Scout da mı kaybetmiş? Hadi Buster. Tekrar rengini kazanmasına yardım et. İşte oldu Scout. Normale döndün. Bakın, Buster her şeyin rengini değiştirebiliyor. Şimdi top yeşil oldu. Top şimdi de mor oldu. Buster renklendirmeyi çok iyi biliyor. Vay canına. Buster Scout'u gökkuşağı renklerine boyadı. Şimdi kendi de gökkuşağı renklerinde. Gökkuşağı otobüsü Buster. Yine Terry ile karşılaştı. Şimdi gökkuşağı Terry oldu. Şu tarlalara bakın. Ahır da gökkuşağı. Her yerde gökkuşağı renkleri var. Muhteşem. Buster bulutları bile farklı renklere dönüştürdü. Ama bir tek şey eksik. Elbette ki bir gökkuşağı. Gökkuşağı otobüsü gökkuşağı üzerinde hızla yol alıyor. Hoşça kal. Aa Buster, sadece bir rüyaydı. Ve dışarıda yağmur yağıyor. Aa, üzgünüm Buster. Bir dakika. Belki sonunda sihir yapmışsındır Buster. Güneşin çıkmasını sağladın. Merhaba Buster. Merhaba küçük Robin. Çok doğru Buster. Tren raylarından karşıya geçmeden önce iki tarafa da bakmalısın. Oh, kıl payı kurtardın. Tren Suki nereye gittiğine bakmıyor muydu acaba? Polis arabası Otis bu. Ters giden bir şeyler olmalı. Acele et Buster, belki yardım edebilirsin. Olamaz. Suki çalışırken uyuyakalmış. Biri onu durdurmazsa kim bilir neler olur. Peki ne yapacağız? Bir dakika. Sanırım Buster'ın bir fikri var. Bir ip. İyi düşündün Buster. Bu ipi Suki'yi yavaşlatmak için kullanabilirsin. İyi yakaladın Robin. İşte bu. Çekin. Yapabilirsiniz. Olamaz. İp koptu. Suki hala kontrolden çıkmış durumda. Sanırım şimdi daha hızlı gidiyor. Ona yetişmek zorundasınız. Çabuk olun.
Buster orada ne gördü? Olamaz, bu Digger. Suki direkt onun üzerine doğru gidiyor ve Digger bunun farkında bile değil. Bir ray daha ve o da bir tepeye doğru çıkıyor. Dikkat et Buster. Ah, ramak kalmıştı. İyi kurtardın Buster. Suki'nin tepeye çıkması için rayları değiştirmen gerek Buster. Elini çabuk tut. Yapabilirsin. Çok yaklaştın. Evet, tam zamanında. Aferin sana Buster. Rayların yönünü değiştirdin. Suki sarp bir tepeye doğru yol alıyor. Bu onu yavaşlatacaktır. İşte sonunda güvenli bir şekilde durdu. Sanırım Suki uyanıyor. Neyse ki hiç kimse zarar görmedi. Çok iyiydin Buster. Otis'e yardım ettin ve gününü kurtardın.
Güneşli aydınlık bir gün ve Buster dışarıda oynamak istiyor. Ama bu da ne? Oyuncaklarını yere saçmış. Buster onları toplaması gerektiğini biliyor. Ama oyun oynamaya gitmek istiyor. Vay canına, Buster oyuncakları çok hızlı topluyor. Ama pek iyi toplamıyor. Eyvah, bardağı devirdi. Etrafa dökülen suyu siliyor. Buster dışarıda oyun oynuyor. O da neydi? Anne suyun üzerinde kaydı. Eyvah, o da hala dağınık halde. Buster iyi temizleyemediği için çok üzgün. Ama daha iyisini yapabilir. Sadece düzgünce temizlemesi gerek ve düzgün yapmaya vakit ayırmalı. Buster ve anne birlikte yapabilirler. Tıpkı bir oyun gibi. İçindeki eğlenceyi bulduktan sonra temizlik çok daha kolay ve birlikte yaparsanız çok daha iyi. İşte Buster dökülen içeceği temizliyor. Harika! O da sonunda toplandı. Artık anne ve Buster top oynamaya gidebilirler. Yaşasın!